Merhaba bayanlar. Bugün ne oynuyoruz? Gene klasik olarak Game Dev Tycoon, en sevdiğim oyunlardan. Arkadaşlar, çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Şu anda Poseidon için yaptığımız yayın öncesi analizi tamamlandı ve şu sonuçları aldı. Grafik bu oyun önemli gibi görünüyor. Platform tür oyunu, aksiyon PC iyi, harika. Güzel. Şimdi sen kardeşim tatile gidebiliyor musun sen? Senin şeyin azmış, tatile git diyecektim. Şimdi sen bak ne araştır biliyor musun? Gel şimdi. 3D grafikleri araştır. Sen kardeşim. Sen bak ne araştır, gel sana göstereyim. Sen de bölüm düzenleyici araştır hadi. Niye olmuyor? Ha. Bizim şey eleman bitirmesi lazım. Tamam, bitir bakalım eleman. Bugün Nintendo marka beklenen popüler test ne? Evet, popüler test konsolunu versiyonu açıkladı. Aa güzel. Bugüne kadar üretilen en iyi konsol. Bu sanatın 16 bitlik grafik ve ses özelliği ile geliyor. Ve süper basit, bu yüzden onu süper test demeye karar verdik. Bu Türkiye'de pek tutulmamıştı. Hani nasıl diyeyim? Atari olayı şey işte bunlar sanırsam anladığım kadarıyla. Bu arada yorum attım. Bakıyorum. Bakayım. Aa, bana sen yazmış, pardon. Neyse. Üzücü. 4.6 milyon paramız var böyle. Milyon, milyar, milyon. Güzelmiş. Çok güzel. Tamam oldu. Gel kardeşim, sıra sende. Seni araştırma. Araştırma. Bölüm düzenleyicileri. Aa, olmuyor. What? Niye? Şimdi ya da sen dur, seni ben eğiteyim dur. Aynen eğit. Eğit. Shut up, biliyorum. Kes sesini, biliyorum artık, yeter. Şimdi ne diyelim? Oyun teknoloji yok. Korsanlar için oyun tasarımı desem hayır. Oyun teknoloji devleri diyorum. Yap bakalım dostum. Şimdi beyler şimdi bir oyun çıkartalım. Ve çok güzel. Artıyor yavaş yavaş tasarımı falan. Veya da sen gel, seni de eğiteceğim ben. Şu ikisini eğittikten sonra bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi kendini tekrarlama mı yapsam? Ha. Ya da şimdi direkt ne lan unuttum. Oyunu çıkartalım bir. Ne çıkaracağım ben de bilmiyorum.
Ha tabii ya. Üf, niye olmadığını anladım ben. Çünkü 5 AP puanlık sesli araştırma puanımız olmadığı için ben diyorum niye olmuyor. Her neyse. Yeni oyun geliştir diyorum. Konu seçiyorum. Ritim. Gündelik. Ya dur bir dakika. Ritim yapmayalım. Ne yapalım? Filmler olabilir aslında. Filmler de güzel bir şey aslında ama filmler veya eğitim arasında kalmalıyım. Eğitim dans olması lazım. Poseidon Dans Kulübesi. Kulübesi yazalım. Herkes olabilir. Sıkıntı yok. Bunda hiçbir şeyde sıkıntı yok. Platform. Bir dakika. Ne? Rol yapma seçim harika mı olacak? Kötü combo. Sesi ben gündelik yapacağım. Bir dakika, ritim derken strateji falan mı acaba? Bakayım bu. Çok saçma olur da yani. Ben aynen gündelik yapıyorum. Platform şu anlık için PC. Gene. Oyun motoru Poseidon TM olacak. Şeyini, oyun motorunu kullanıyorum. Ve 2D grafikler V2. Boom. Para poh. Sayısı rahat. Rahat. Ne? Hikaye tamam. Normal normal. Yolla. Abi yapmayı unuttum. Hayır, lanet olsun. Çok fazla toplar dönüyor. Olamaz böyle şeyler. Diyalogları birazcık arttıralım. Hatta bayağı da arttıralım. Benim tasarım o kadar önemli değil benim için. Yapay zeka önemli tabii ki de. Bu arada bana mesaj yazan güzel kardeşim, teşekkürler sana da. Niye yiyorsun ben de bilmiyorum ama. Temel sesler. Dünya tasarımı bence hiç şöyle dursa olur. Tamam. Çünkü hiç önemli değil benim için. Dünya tasarımı ne şey yarayacaksa artık. Ve 24-21 çok güzel. Ve hala yapıyorlar be. Helal olsun lan size. Hocam şeyi kapatsana mikrofonu. Hayır. Hayır, hata yaptı. Abi hayır ya. Ya abi hatalı oyun çıkardım. Olmaz öyle şey. Tamam lan geç artık. Oyuna yerine. Sadece bir bug yüzünden altı alırsam üzülürüm ya. Açtı. Aa, biliyorum abi ya. Ya çok güzel bir oyun çıkardım. Ya abi şu yeni aldığımız eleman geldi, yeni aldığımız eleman gitti şey yaptı ya. Bu arada arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum 2 dakika. Neyse arkadaşlar, bana sorsam internetin bir sıkıntısı var. Bu arada yanımda, ha söyleyeyim onları da. <laughs> Unutmuşum pardon. Samet var yanımda. Hoş geldin Samet bu arada.
Hoş bulduk, ben
Tamam. Ve PlayStation çıkıyor. PlayStation 1 çıkıyor beyler. Wayne Invento ile işbirliğini yaptı. Test ve Super Test konsolları üreticileri temel olarak CD sürücülü bir Super Test geliştirdiler. Bu CD driver kullanılan ilk konsol olacak. Bu arada kaç paramız var bizim? 4, 3, 9, 9. Şimdi beyler. Mikrofon istiyorsan teşekkürler. Şimdi sen oyun raporu oluştur genç. Sen oyun raporu oluştur. Sen ise gel, seni araştırma için kullanacağım. Gel gel. Şimdi bende iki tanelik şey var. O zaman bir tanesini konu olarak yaparız. Ne konular var? İş gündelik için güzel bir şeydir. Ben iş diyelim, gündelik için yaparız. Ne iş olur mesela? Zim zit yaparız. Kısacası güzel bir oyun olur. Bana göre. Ve araştırmaları puanları veriyoruz. Çok güzel, çok güzel. Test 2 ay içinde piyasadan silinecek. Görüşmek üzere test. Doğru düşünmüşüm. Aynen doğru aslında öyle. Abi, abi çok kötüymüş. Yani yapmak isterim ama yapacağım ben. Yapacağım ben. Oyun motoru yaratmayacağım. Yaratayım mı? Yaratacağım hatta ben. Sizin için yaratacağım. Şimdi 3D grafikler varsa 2D grafiklere gerek yok. Daha iyi kullanıcı deneyimi. Açık dünya. Başka bir şey yok zaten. Basit ara sahneler. Seni unutma. Başka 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 yok. Oyun motorumuzun adı hop. Oyun motorumuzun adı Oh my god. Poseidon TM Poseidon Olcay motoru diyoruz ve devam ediyoruz. What? Niye yazmadı? Yer kalmadı. Lanet olsun. Olcay motor yazalım. Bir dakika dur. O zaman şu aslında ya fuck ya. Ya ha, şuraya kes. Şuraya motoru U harfini getir. Şuraya bak sen de. Helal olsun. Adamsın. Oyun motoru oluştur güzel kardeşim. 220 bin ona gitti paramız. Güzel yapıyoruz şu anda. Çok güzel, çok güzel. Oyunun şarkısı çok güzel böyle. Oh. Saat 5 olmak üzere arkadaşlar. Benim saate göre işte 4, 10, 5'i çeyrek var.
231 çok kötü be. Hiç satmadı diye düşünüyorum ben onu. Oba. Poseidon olacak motoru devam ederiz. Şimdi gel kardeşim. Seni ne yapacağız biliyor musun? Araştırma işini kuralım. Orta büyüklükte oyunları yapmayalım. Daha iyi diyaloglar yapalım. Ya sen daha iyi diyaloglar yap. Sen de kendini eğit kardeşim. Tamamlanmamış kod olarak kendini geliştir kardeşim biraz. Oba. Test artık desteklenmiyor. Siz bu platform için 4 oyun yayınladınız ve toplam 753.000 kazandınız. Abi 4 milyar 4 M para var. M değil. 4 Monopoly parası. <laughs> Nay nay. Hayır kardeşim. Seni beklemeyeceğim o yüzden. Sen tatil seni daha seni gönderebiliyor muyuz acaba? Bir kişiyi daha getirelim mi grubumuza? Bu sefer fragman diyelim, gene 80 bine arayalım. 80 bin buna gidecek, doğru mu? Aynen, 80 bin buna gidiyor. Arkadaşı bulalım önce bir, ondan sonra şu arkadaşı aldıktan sonra. Şimdi bize tasarım var. O yüzden teknoloji ağırlıklı birisi var mı? Yok. Fuck you. 215, o zaman en yüksek şeyi alalım. Bir dakika. Ne what the fuck? 345 54 188 170. 345 olan kaç istiyorsun kardeşim? 18.000. Gel Victor. Victor, Victor, Partizan, ne, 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 ne. Şimdi eğitelim kardeşim seni de. Hoş geldin diyelim. Ya sen de hoş geldin eğitime. Verelim sana kardeşim şuradan. Ha, of. Ama daha var ya. Daha yarısında kadar olduğu için. Biz kendimizi tatile gönderebiliyor muyuz? Çok saçma. Peki bu arkadaş tatil, aynen tatil yollayabiliyoruz. Hayır sen kardeşim yap görevini. Görevini başarıyla gerçekleştir. Ve arkadaş bitirmeden bir ne yapalım biliyor musunuz? Senin ilk oyununu fuck you. Hah, yeni oyun yarat. Şimdi bende ne konular varmış bir bakayım tekrardan. Şimdi eğitim seçmeyeceğim. Hapishane seçelim mi? Hı, sizce? Bu da fantezi mi seçelim? Çünkü fantezimiz çok iyi tutmuştu hatta hatırlıyorum. Fantezinin adı neydi bizim? Fantezinin adı? Neydi ya?
RPG'de sıçan çocuk. Sonra farklı bir isim kullanım yani. Hep aynı isimler sıkar insana. RPG'de sıçan çocuk simülasyon değil değil mi? RPG'ydi. Süper test falan var arkadaşlar da ben şu gaming'i almayacağım tabii ki de. Bundan sonra çıkan en yüksek şeyi almayı düşünüyorum. Oyun motorumuz Play, aynen Poseidon olacak şey motoru, o motor. Mütür. 3D grafik. Oba. Bu oyunu çok güzel yapacağız beyler, size söyleyeyim. Hop hepsini koy baba. Aslında rol yapmayı da evet. Hikaye ve görevler olur arkadaşlar. Çok fazlasıyla olur. Artı artı şöyle bir şey yapalım biz de. Surprise. Umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. Şu anda herkes çalışıyor mu beyler? Orta seviyedeki sözleşmeler açıldı. Tamam. Çalışın beyler. Çalışın çalışın çalışın. Çalışmayana ekmek yok beyler. Çalışmayana para yok. Hadi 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 hadi. Çalışmayana para yok. Hadi beyler. Şu an ne biçim kasıyor size söyleyebilir miyim? Çünkü hani bayağı bir baloncuk falan olunca kasıyor. Yani aslında diyaloglar çok olabilir yani. Şöyle tutabilirim diyalogları. Bölüm tasarımı yani evet. Böyle yapmayı düşünüyorum. Diyaloglar çünkü oyunlarda önemli yani, nasıl diyeyim. Roleplay genelde şey daha iyi oluyor. Diyaloglar falan olabiliyor roleplay game'lerde. Bir de roleplay game'lerde nasıl bir şey olabilir? Şimdi dünya tasarımı desek pek fazla olacağını zannetmiyorum ama olabilir. Dünya tasarımı temel sesler değil, açık dünyayı veriyorum. Şimdi dünya tasarımı seviye 3 kaç istiyorsun dayı sen şimdi? Dünya tasarımını gene yarıda bırakacağım bu sefer. Yap baba. Yap baba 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 baba. Şimdi arkadaşlar bundan sonra ben şu bizim başkana yollarım. Sonra ne yaparım? Videoyu bitiririm. 15 dakika idealdir şu anda. Son zamanlarda strateji oyunları bariz bir yönelim var. O zaman strateji oyunumuzu yapacağız. Onu da bir söyleyeyim. Yine bakalım. Yine yenilerin. Hop. Şimdi çıkar vallahi atan batan. Çektin asansı. Yes. Yeni rekor 28.60 çok güzel. Zaten teknolojimiz çok fazla, tasarım için bir şeyler lazım bize.
Daha üstün yapay zeka çok güzel. Şimdi beyler. O pardon pardon pardon, çabuk gel. İyi. Oyun raporu oluştur. Sen oyun raporu oluştur. RPG'de sıçan çocuk oyunumuzun adı. Ve kötü bekliyorum hakikaten. Hani normal çok iyi bir oyundu yaptığım zaman. 8 ile 9 arası bir şey aldıydım. Evet, kötü yaptım oyunu. Bariz kötü yaptım hatta. Evet. Kaç geldi şimdi? 6, 6, 7, yok, kaç oluyor? 6, 25 oluyor. Sen kardeşim, seni tatile yolluyorum. Ve ikimiz yeni bir oyun çıkartıyoruz beyler. Şimdi ikimiz yeni bir oyun çıkartalım. Yeni oyun geliştiriyorum tekrardan ve hiç şimdi ise başlıyoruz beyler. Sporlar değil, orta çağ diyorum. Türümüzü seçiyorum. Tabii ki de strateji. Platform strateji oyunları PC'de daha iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Umarım öyledir. Yetişkin oyunu olabilir aslında. Herkes olabilir aslında ama ben yetişkin yapacağım oyunu. Şimdi bizim önceki Asya'da yaşayan Türk devletleri. Türk yok, yok olmaz. Ne yapalım? Amerika'da yaşayan adam. Yok, çok saçma. Bir dakika. Amerika. Aa, o Westwood olur lan. Normal konuşmuyor. O zaman Türk devletleri Bizans'a karşı diyorum. Karşı. Umarım doğru yazmışımdır. Abi çok yavaş yazdım ben bu sefer. Umarım ben bu kadar yavaş yazmam. Zaten Baran biliyor nasıl yazdığımı. Tak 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 diye basıyorum böyle tuşlara, bütün tuşlara. RPG'de sıçan çocuğumuz hiç boka benzememiş, onu söyleyeyim öncelikle. Tamam değil mi? Aynen, hikaye görevler burada ne bok olacak arkadaşlar, o da var. Ben oynanışı full derim. Motor aynen böyle kalabilir. Ve oynanışı fulldikten sonra yapalım hadi. Bu oyundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aynen. Abi yapma.
Lol ya. Bir de hata üretmeseniz ne kadar mutlu olacağım ya. Çok fazla hata üretiyorsunuz. Şey diyaloglar biraz aslında orta çağ diyalogları olabilir aslında, mantıklı bir şey ama duracak böyle bölüm tasarımı tabii ki de. Yapay zeka çok önemli arkadaşlar. Şöyle dursun. Aynen, yapay zeka çok önemli. Yapay zekayı fullledim tekrardan. Zaten hep fulldü. Fullüyorum artık full. Şimdi buradan dünya tasarımı seviyesi. Dünya tasarımı aslında evet orta çağ oyunlarında önemli arkadaşlar. Bana göre önemli daha doğrusu. Ama sadece bana göre olmuyor yani, hayatta o da var. Bu arada teknoloji hiç kasamıyoruz arkadaşlar. Bana teknolojik bir adam lazım. Hiç kasamıyoruz teknoloji. Şuna bakar mısınız? Teknolojiden yoksunuz. Tasarım desek 33 ne demek lan? Dalga mı geçiyorsun? 35 oldu ya. 34 oldu pardon. Başka bir tane daha hata gelecek gibi hissediyorum. Ne? Bak falan üretmeden direkt yapalım ve bitirelim. Yine rekor 34 puan. Çok güzel kebap. Ama seviye 4 oldu birisi. Bir şey pardon. Birisi neden? Yapay zeka zaten seviye 4'tü. Ben seviye atladım mı? Yes. Ve oyunu yayınlıyorum. Stereo ses sistemi şeyi bilmem nesi gelmiş. Ve ben kendime tıklayıp oyun raporu oluştur diyorum. Türk devletleri Bizans'a karşı oyunumuzun incelemeleri gelmiş. Orada 10 gördüm. Bayağı bir 10 gördüm. Ah be, 9 verdi. Ve 8. Fuck you. Hadi 10. Hadi. Bayıldım. Bayıldıysan niye 8 veriyorsun pislik? Güzel bir deneyim. Sana ne? Yaşın kaç lan senin? 8.25 puan büyük ihtimal. 8.25 ya 8.5 olması lazım. Aynen 8.25 oluyor mantık olarak sanırsam. Şimdi sen Şimdi eğit diyorum sana kardeşim. Sana ben de kendini yok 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 yok. Kendi bak sana ben araştırma şeyini veriyorum. Git bir şey araştır, tamam mı? Bir şey araştır. Sonra sen yeni gelen çocuk. Sen yok, yeni gelen çocuk diyorum pardon. Yeni gelen çocuk orada. Şu eski elemanı ne yapalım? Şimdi yeni elemana diyelim ki gel bölüm düzenle demeyeceğim. Git daha üstün yok. Git orta büyüklükte oyun yap diyeceğim. Tamam mı? Sana ne diyeceğim? Sana 43 şeyimiz var. Yani araştırma. Sana diyorum ki git stereo ses yap. Diyorum ve burada oyunu bitiriyorum beyler. Bu bölümde bu tekrar 22 dakika olmuş zaten. Güzel bir oyundu. Sevdim oyunu hakikaten. Bayağı bir sevdim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi günler. İyi oyunlar.